Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynayacaksınız?
Bugün araba tamircisi oynayacağız.
Caz.
Tamam o zaman hadi başlayalım.
Ben de geleceğim. Ben de.
Benim arabam bozuldu. Ben tamirciye götüreyim.
Zaten
Tamirci, benim arabam bozuldu. Yapar mısın?
Nasıl, tekerlekleri mi gitmiyor?
Gitmiyor.
O zaman buna bir bakalım.
Çok güzel. Hadi gidelim.
Tamam, arabanız tamir oldu. Bir dahakine çok sert frene basmayın.
Aa, benim arabam bozuldu.
Tamam. Görüşürüz.
Aa, arabanız nasıl bozuldu? Gitmiyor mu? O zaman hemen arabanızı yapalım.
Arabam eve giderken bozuldu.
Oo, çok güzel.
Tamam o zaman.
Çok güzel.
Çok.
Yiğit, araban mı bozuldu senin?
Sen arabam bozuldu.
Arabam bozuldu. Tamirciye götüreceğim.
Sana Ay ben bozuldu.
Sarı var.
Tamirci arabasının nesi var?
Aa, yavaş yavaş.
Arabasının tekerine taş girmiş.
Ya o zaman tekeri bir daha değiştirmen gerekecek.
O zaman değiştirelim.
Hadi tart giymeyeyim çıkardım ben tart giymeyeyim.
Çok güzel. Seni bekliyoruz.
Tamam, girdi. Girmemiş. Çok bir dahakine taşlı yerlerde yavaş gidin.
Nerede?
Teşekkür ederim demedin Yiğit.
Sürpriz.
Ha?
Arabamı bugün çarptım ben arabam.
Önüne mi çarptınız? Burada çukurluk oluşmuş. O zaman ben hemen tamir ederim.
Oo. Arabam bozuldu.
Tamam, arabanız oldu.
Git.
Bir dahakine dikkatli kullanmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Hadi tamam. Merhaba.
Merhaba, sıraya sıraya bekleyin.
Tamam.
Alo Yiğit. Gel arabana al. Heh, al arabanı.
Aa, kapılar açılıyor, kapanıyor.
Hemen şuradan arabalara bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Arabanızın neresi var?
Neyse, arkası çatlamış.
Arkasının lambası mı kırılmış?
Evet.
Şimdi ben lambasını değiştireyim.
Tamam.
Arka lambasını çok kötü çarpmışsınız. O yüzden lambası kırılmış. Hemen yapayım arabanızı. Hemen sökmem gerek.
Yiğit sen ne yapıyorsun oğlum?
Oradan dolaptan verebilir misiniz?
Ha?
Ampul, lamba verebilir misiniz oradan?
Robot ateş mi ediyor?
Lamba mı?
Evet.
Nerede? Tamam.
Tamam, arabanız oldu.
Aa, ben gidebilirim. Ay, çok güzel oldu. Arabam çok güzel oldu.
Benim arabamın şeyi bozuldu.
Yaşasın araba.
Düzleştiriliyordu tam. O sırada arasına bir
Aa Yiğit o kırmızı araba senin mi?
Nerede?
Hangisi, hangi araba senin? Göster bize.
Hemen arasına kocaman bir çubuk girmiş.
Havalayım korktum.
Aa o kırmızı arabası mı senin Yiğit yoksa?
Ben de bir açayım
Göster bakalım bize Yiğit, dön bakayım.
Evet, oldu araba.
Yiğit dön bakayım oğlum.
Açayım.
Teşekkürler.
Değil.
Ha o senin değil mi?
Aa,
Yiğit sen şu kırmızı arabayı gördün mü?
Nerede?
Bak bak burada.
çok ağır
Gördün mü? Bak bak bu.
Aa, çok güzel.
O çok hızlı gidiyormuş Yiğit, biliyor musun? Ertuğrul abine gösterdik. Ertuğrul abi bu nasıl gidiyor? Hızlı gidiyor mu de.
Hemen şuna bırakayım.
Çok.
Oo, çok
Çok güzel.
arabalar demek ki hızlı gitmemeli.
Çok güzel, çok güzel.
Bugün öğrenmem gerek.
Tabii gitti.
Ama yere düştü.
Merhaba.
Anne. Merhaba, arabanızda ne var?
Beni bulacak.
Kim bulacak?
Evet.
Yok, beni bulacak.
Ha, robot seni vuracak.
Kapıları mı açılmıyor?
Evet, kapıyı açayım.
O zaman kapıları açılmıyorsa hemen tamir edeyim.
Yine helikopter. Aa, yok, beni buluyor.
Arabanızı başka bir tamirciye götürmelisiniz.
Aa, yok, beni bulacak.
Ben de birazcık bilgisayardan arabaları araştırayım.
Ben de. Ben geldim.
Aa, hoş geldiniz. Arabanızda ne sıkıntısı var?
Arabam hani çok güzellik.
Uçağım tam uçağında uçuyordum.
Arabam çok güzel.
Tam bir kendi kendine yere indi.
Arabam çok güzel.
Motorlarına bir bakalım.
Camlarını açık çok güzel. Bizim camlarımız açımı almak istedim.
Hop.
Bu sizin camlarımız. Çok güzel.
Tekerleklerin motoruna şey girmiş.
Çok. Polis.
Bir şey girmiş ama adını bilmiyorum.
Merhaba. Şimdi camları kapatın.
Demir parçası gibi bir şey girmiş.
Merhaba.
O yüzden
Camları kapatın. Hemen.
Havada uçuyordum. Nasıl girmiş ki?
Hey.
bilmem, çok girmiş.
Benim camlar şu anda. Zaman az.
Teşekkürler. Tamir oldu mu?
Baba gidebilir miyim?
Evet.
Gidebilirsin.
Teşekkürler.
Yiğit bugün nereye gittin sen? Bakın ben burada tek başıma çalıştım. Sen nereye gittin? Ha?
Ben babaanneye gittim.
Ne yaptın babaannem?
Zaten
Şu an şu birinci laptopu kapatayım. Neyse ben de açıp bir tane arabaları araştırayım.
Oo, ne kadar
Arabanın ne sıkıntısı var? Bir yaptım.
Başka.
Hoş geldiniz. Bu uçak bu çarpmıştı.
Hemen. Bunları bana değil, araba tamircisi. Ben bunları tamir ediyorum ama böyle çağrı şeyleri yapamam. O yüzden başka bir tamirciye götürmelisiniz bunu.
Teşekkürler.
O zaman ben de dükkanı kapatayım gideyim. Araba süreyim birazcık.
Merhaba Salim.
Ben de hemen araba süreyim birazcık.
Merhaba Salim, merhaba.
Ama ben tamircide çalışayım.
Uçak Uçak.
Vın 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 vın.
Araba.
Oo,
Ben bunu alıyorum.
Tamircide
Yok, o şey araba değil. Bu şey araba.
Açayım.
Oo, çok güzel.
Hiç kimse gelmiyor.
Ben de tamirciye götüreyim bir arabamı ya. Çok benzin doldu. Tamirci, tamirci. Ben şurada benzin doldurabilir miyim?
Sıraya girebilir misin?
Aa, büyük bir kamyonet geldi.
Hemen şundan arabamı götüreyim.
Merhaba,
Koyun.
Ha,
Arabalarınızı Arabalarınızı buraya koyabilirsiniz.
Yok, tekerlek patlamadı.
Tamir arabası tamire götürüyor kamyon.
Ben götüreceğim.
Götür. Tamirciye götür Yiğit sen onu. Tamam mı? Ben arabamı alayım.
İyice kıraşmaz arabam ya.
Ben de şu arabamı alacağım. Ben tek başıma gideyim. Kamyon yavaş gidiyor. Ben hızlı gidiyorum.
Bir daha dikkatli ol.
Aa, ben hızlı gidemem çünkü tekerimden. Tekerim. Alo, benzinim çok azaldı. Hemen benzin takmalısınız bana. Şundan şunu.
Çok güzel.
Tamam, benzin
Bip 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 bip.
Artık hızlı gidebilirim. Yaşasın.
Ne oldu acaba?
Neden hızlı gidebilirsin Ertuğrul? Araban tamir mi oldu?
Hayır, benzinim azalmıştı. Benzinim doldu.
Şimdi Ertuğrul bak arabalarını tanıtalım. Bak o kırmızı araban oraya bırak şimdi. Diğer arabalarını da getir.
İşte bu var. Hepsi de burada.
Evet tanıt işte. Getir tek tek tanıt.
Bu Ferrari. Bu da küçük oyuncak Ferrari. Bu da küçük otobüs.
Hmm.
Bu da buralarında küçük arabalar taşıyor.
Çok güzel oldu. Allah.
Mesela böyle.
Ay.
Bundan
Aa, çok güzelmiş.
Benim
Güzel arabalar var.
sonra bu da küçük Ferrari.
Kona, kona, kona.
Aa, Yiğit korna çalıyormuş.
Bu da polis arabası.
Ama çok güzel.
Hiç kimse gelmiyor.
Bu jet uçağı.
Hadi ben bunu çalacağım.
Tamirci boş galiba.
Evet. Bu da tren.
Aa, o da güzel trenmiş.
Bu da pilli gidiyor.
Ben tamirciyi kapattım.
Aa!
Bu da Mini Cooper.
Ay.
Güzel araba, çok güzel.
Ben senin. Dedim düştü.
Bu da Joker'in arabası.
O da çok güzelmiş.
Dedim düştü.
Hatta bu oyuncağı var böyle.
Düştü. Kona kona.
Takıyorsun.
Kona. Tamam.
Böyle gidiyor.
Bir hayır.
Ben bunu oraya koyayım.
Yiğit, senin iki tane mi kornan var? Aa, birini Melike çalıyor, birini Yiğit mi?
Bu da eskiden kullanılan arabalardan, adını bilmiyorum. Bu da eski kullanılan arabalardan. Sonra bu da kumandalı arabam, yarış arabası. Bu da Mercedes.
Diğerine benziyor sanki o Ertuğrul. Bak şurada olana.
Bu Ferrari, bu Mercedes.
Uçak mı uçak?
Bu da vinç, sarı vinç. İşte arabalarım bu kadardı.
Taksine gideceğim.
Tamirci, benim benzinim bitti. Bana benzin doldur.
Ay. Tamam. Evet. Ay,
Büşra, benzinimi doldurdun mu?
Şimdi benisin.
Doldu.
La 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 la.
Burası değil mi senin benzin yerin?
Evet, benim altta.
Para alabilir miyim acaba?
Al.
Uyum.
Buyurun.
Tamam.
Bir de
Bir de.
Ben de birazcık şurada oturayım, dinleneyim ya.
oyun.
Ben de çok yoruldum bugün.
Orada dinlenme yeri mi?
Bir dakika, bu senin.
Evet, burası dinlenme yeri. Tamam. Otur artık.
Bu senin, bu senin. Ya herkes.
Hadi videoyu kapatıyoruz. El sallamayı.
Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yiğit bana bak bana.
Like atıp abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın, unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.